Olmadığını bir açıklamada dile getirdi değerli izleyenler. Acil şifalar diliyoruz. Kuaföre gitmeden evde 3 dakikada saç yapmak, harikalar yaratmak isteyen bayanlar, kadınlar, bu haber size. Ünlü saç uzmanı hem pratik saç yapımı için tüyolar veriyor hem de 2014 gelin saçı modellerini paylaşıyor.
Roma topuzu, simit modeli, pratik burgu, dolgulu kıvrım ve peri masalının prenseslerine özel sihirli parmakların dokunduğu birbirinden şık gelin saçları. İşin uzmanı Imaj Maker Fikret Akpınar kusursuz saçın ipuçlarını sizler için anlattı. 3 dakikada saçlarınıza kuaför eli değmiş gibi görünecek 5 tasarım saç modeli hazırladı. İlki İtalyan şıklığını yansıtan romantik Roma topuzu.
Bandanayı kafaya taktıktan sonra bir parça alıyorlar, içine kıvırıyorlar. Sonra arkada kalan bütün saçımızı gevşeterek bollaştırıyoruz.
Bitti mi?
Evet, bu kadar kısa.
Bu kadar mı?
Evet.
Ve simit modeli için bir toka, bir lastik, bir de süs simit gerekiyor.
Önce saçlarımızı tepeden at kuyruğu yapıyoruz. İstersek kıyafetimizin kombinine göre ensede, yanda, sağda veya solda. Simiti taktıktan sonra saça paket lastiğiyle hemen takıp çeviriyoruz.
Ve aynı simit aparatıyla birkaç basit hareketle en şık modeller de yapılabiliyor.
Saçı taradık. Paket lastiğiyle hemen takıp saçın orta kısmını bularak küçük şekiller veriyoruz.
Beyaz büyülerin işini kolaylaştıracak tiyoları da anlattı işin uzmanı. Yıllar sonra fotoğraflarınıza bakıp derin bir iç çekmek istemiyorsanız ayrıntılara kulak verin. Örneğin eşiyle arasında ciddi boy farkı olanlar, bu model tam da sizler için.
Damat ile gelin arasında 16 santim bir boy farkı var.
Severek evleniyoruz. Ama işte bayanlarda hani biraz daha boy farkı ön planda.
Burada yaptığımız çalışma balon topuz. Aradaki 16 santimlik boy farkını şu anda 5 santime 4 santime kadar indirmiş bulunduk.
Ben şu an halimden çok memnunum, mutluyum. Gayet güzel oldu.
Dünyada ilk defa Akpınar'ın yaptığı misina modeli ise gelinleri uzun süren zahmetten kurtarıyor ve saçları yıpranmıyor.
Hayırlı olsun, Allah sahibine bağışlasın efendim o güzel saçların sahiplerini de. İftar sofranız için size mükemmel.